Evet, videomuzu başlattık. Önce ne çizelim?
Anne ben gureme yapamıyorum ki.
Kuromi mi?
Ha.
Ben bir tane donat çizeyim mi?
Çiz.
Renkli olacak ama.
Ben ev boyuyorum. Ay dur, kapağı neredeydi? Morun kapağı. İşte burada. Kapağını çaldım. Anne kapağını çaldım. Anne kapağını çaldım. Al bu da senin kapağın.
Tamam, bak ben ne çiziyorum? Ayakta duran bir donat çiziyorum.
Aa anne bak bu haksızlık oldu. Evi pembeye boyayacağım. Güzel oluyor evi pembe. Anne evi pembe boyamak zorundayım. Bitiremedim bir türlü. Ha şimdi. Ay kapıyı da boyayalım orayı.
Sen ne çiziyorsun?
Çizmiyorum, evi boyuyorum.
Boyuyor musun? Tamam, bakayım dur. Çok ittirme onu, geriye doğru gidiyor.
Yani ama ben boyama yapmak zorundayım. Anne eteğin de iyice kirlenecek bak sonra.
Sana sürpriz bir donat çiziyorum. Birazdan görürsün.
İyi, çok kötü.
Hayır, bence çok güzel.
Hayır, benimki daha güzel.
Seninki zaten daha güzel.
Bak geçen kötü olmuştu çizince.
Ama bu boyayla biraz zor boyanıyor.
Aa, sana pembe falan vermeyeceğim.
Niye? Hani bakayım sen nasıl çiziyorsun?
Evi pembeye boyadım.
Aferin. Ben şunu boyayayım hızlıca.
Bu bitmiş galiba. Hı. İçinde şöyle pembe boyayalım. Çatısını da pembe rengi boyayalım.
Ben renkli bir şekerleri olan donat çiziyorum Badiş.
Hayır, bence çok kötü. Ay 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 düşecekti.
Şekerleri mavi renk olsun. Dur bakalım.
Anne. Çiçeği boyayacağım.
Arkadaşlar anneninki kötü olmuş.
<laughs> Ya sen var ya. Niye benimki kötü oluyormuş? Bence çok da güzel oldu.
Hayır, benim daha güzel.
Bir de şu renk şekeri olsun. Bence çok güzel oluyor.
Ben bir daha pembe alayım.
Bade. Senin çizimin ne zaman bitecek?
Bilmiyorum.
Mia yine yaramazlık peşinde. <laughs>
Arkadaşlar Mia'mız biraz kötü olabilir mi arkadaşlar Mia'mız?
Yaramaz Mia'mız.
Evet, yaramaz Mia'mız.
Mia'nın kapısını aç da gelsin.
Anne tuvalete gelmişti.
Tamam, o geziyor şu an.
Tuvalete gelmiş.
Bozacaksın benim donatımı.
Gelmiyor.
Gel Mia.
Anne Mia tuvalete oturmuş.
Mia.
Anne Mia tuvalete oturmuş.
Ne yapıyorsun? <laughs> Mia da boyama yapsın. Yapsın mı?
Yapsın.
Şöyle şuraya bassın. Bas bakalım Mia. <laughs> Bas da şurada.
Mia çok güzel olmuş A harfin.
Durmadı. Kaçtı.
Anne Mia'nın A harfi çizdi.
Hadi bakalım, benimki bitmek üzere.
Ya. Anne pembeyle de süsle. Anne
Dur dur, ben onu süsledim.
süsle biraz. Biraz süsle. Az az.
Yeter yeter.
Hı? Mia'mızı yakalayacağım.
Bitti bile.
Yakaladım Mia'mızı.
Evet, bitti bu.
Gel bakalım, boyama yaptık da. Al bakalım. Boyama.
<laughs>
Evde çiz. Tamam. Her yeri çizsin.
Sıkılmış.
Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı?
<laughs>
Sıkıldın mı? Sıkıldın mı?
Hadi.
Sıkıldın mı? Sıkıldın mı?
Kaçtı.
Kaçtı.
Evet, ne çizelim şimdi?
Ben siyah alacağım.
Şimdi ne çizelim? Bir tane panda mı çizsem ben? Aa yok, çok güzel bir şey gördüm bak, çok tatlı.
Çizme.
Şunu çizelim. Şunu bir dakika ver bana. Civciv çizeceğim. Sarı bir civciv. Şimdi bak şöyle yarım olacak ama.
Ben şuraya siyah boyayayım. Anne.
Şu bak. Sabit tut, sallama ki çizimler gidiyor.
Tuvalete gelmişim.
Bir şey olmaz ondan. Bak şimdi. Civcivimiz.
Alabilirsin siyahı.
Yok, siyahla işim yok şu an.
Siyah o işim var tabii. Ay dur, şu kuru boyadan alayım. Mor alayım.
Civcivimizin tatlılığına bir bak.
<laughs>
Şimdi ibiğini boyayacağız kırmızı renge.
Ha, mor bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mia'mız şaşırdı.
Bade civcivime bak. <laughs> Çok güzel oldu. Bir tane kurbağa çizeceğim şimdi. Aynı böyle yarım.
Anne.
Ben ittirmeden çiz onu. Yaslanmadan.
Dur, bu çizmiyor. Ay.
Düzgün çizemedim. Neyse. Orası kaçtı.
Boyadım anne.
Şöyle.
Ay, siyah. Şimdi şuradan şu boyayı alalım.
Bu boyalar çok iyi değilmiş ama Badiş.
Almışız da iyi değil.
Bir sonraki çizeceğimiz hayvan hangisi olacak acaba BADİKO?
Köpek.
Köpek değil, bilemedin.
Ya köpek olsun.
Bilemedin ama. Ne yapabilirim?
Ya köpek olsun. Köpek olsun anne. Sonraki gördüğünüz hayvanlar en uzaktaydı. En uzağında. En uzağında şu.
Evet, kurbağa da tamam. Bir sonraki hayvanı söylüyorum Bade. Burada mısın?
Zaten üstündeyim.
Bir sonraki hayvan. Kız orada ne işin var?
<laughs>
Gel. Bir sonraki hayvan panda. Bak şimdi.
Anne orada işim var. Ben buna gerekiyor. Bununla çizmem gerek. Şuraya bir şu yanına bir şey çizeyim. Anne niye sinek fark etti? Şuraya bir tane uzun uzun. Bu çizmiyor muyuz?
Bak ben çok güzel bir panda çiziyorum.
Ya bu kız. Arkadaşlar Mia'mız çok yaramaz. Mia sinek fark etti.
Bir sonraki hayvan ne Bade?
Anne. Anne bana bak.
Bak ben bir sürü şey çizdim ama sen yoksun ortalıkta.
Bu var ya.
Sen sadece şunu mu çizdin?
Hı?
Bak ya şunun yaptığı işe. Gel. Şimdi yengeç çiziyorum Bade. Kıskaçları olan bir yengeç.
Yengeç mi?
Şuraya çizeyim. Bak.
Uzun uzun bir gölge çizelim.
Şöyle.
Şimdi gölgenin yanına bir tane çizgi bırakalım. Bir tane daha buradan çizgi bırakalım.
Şu gözü.
Tamam. Şimdi buradan no no.
Bak bu da gözü.
Anne bak ne yaptım.
Bu gözü biraz küçük oldu, onu da büyütelim.
Anne bak ne yaptım.
Ay ne yaptın öyle?
Bak.
Ayaklarına bak yengecin.
Anne bak.
Çok harika bir çizim olmuş. Güzel şeyler çizebiliyorsun sen, çizsene.
Çizeceğim zaten.
Bu tatlı bir yengeç oldu.
Anne. Anne bana bak. Anne bana bak.
Bir de boyayalım. Ay boyamaya devam edelim bunu. Bitince gösterelim.